Çok değerli Horasanlı hemşerilerim, Ümraniye'mizde her yöreden vatandaşlarımızla huzur içerisinde yaşıyoruz. Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'ın belediyecilik vizyonundan aldığımız ilhamla sizler için yorulmadan çalışıyoruz. İzleyeceğiniz bu belgesel ile Ümraniye'mize zenginlik katan siz değerli komşularımızın sıla hasretini bir nebze olsun gidermek istedik. Bu vesileyle birlik ve beraberliğimizin güçlenerek devam etmesini Cenab-ı Hak'tan niyaz ediyorum. Sizleri ata topraklarınızla ve memleketimizin eşsiz güzellikleriyle baş başa bırakıyor, iyi seyirler diliyorum.
Dadaşlar diyarı güzel Erzurum'un ilçesi Horasan burası. İl merkezine yaklaşık seksen altı kilometre uzaklıkta Horasan. Doğuyu batıya bağlayan eski İpek Yolu üzerinde geçmişi milattan önce dört binli yıllara uzanan bir kadim ilçe. Türklerin bin yetmiş birde Malazgirt'i almasıyla birlikte buraya Horasan Türkleri yerleşir ve Üskühat olan adı Horasan olur. Erzurum, Kars, Ağrı yol ayrımında bulunduğu için de jeopolitik konum olarak önem arz eder. İçinden demiryolu geçiyor bu kadim ilçenin. Aras nasıl da güzel değil mi? Yemyeşil akıyor Horasan'ın içinden. Geçtiği yerlerde yeşil bitivermiş. Karşısında ise çıplak başlı kahverengi dağlar. Bu asi başlı dağların da ayrı bir heybeti var. Hem de nasıl. Horasan'ın tek akarsuyu Aras değil tabii. Zars çayıyla Serküllü çayının da ilçenin su kaynakları arasında olduğunu hemen belirtmemiz gerekiyor. Evet, Horasan merkezdeyiz. Erzurum'un nüfus bakımından birinci büyük ilçesi Horasan. Toplam seksen altı mahallesi var.
Bu eski köyler Erzurum'un büyük şehir olmasından sonra birer mahalleye dönüştürüldü bildiğiniz gibi. İlçenin ve de şehrin simgesi olan bu güzelliğin adı Üç Kemerli Köprü. Aras Nehri'nin üzerinde kurulmuş olan bu tarihi köprü bin dokuz yüz kırk yılında inşa edilmiş. yüz on metre uzunluğunda ve beş buçuk metre genişliğinde. Köprü, korunması gerekli taşınmaz kültür varlığı olarak tescillenmiş durumda. Aras nasıl da pırıl pırıl akıyor köprünün altından usul usul. Ve birlikte köprüden de karşıya geçtik. İki yanı ağaçlıklı bir yola çıkıverdik, ne güzel. Horasan'da nehrin sulama olanaklarının da etkisiyle tarımsal üretim yapılmakta. İlçede başta buğday olmak üzere diğer tarım ürünlerinin de yetiştirildiğini öğreniyoruz. Ve tabii hayvancılıkta önemli bir geçim kaynağı. Horasan Kaymakamlık Binası. Pek heybetli bir bina bu. Yavuz Selim Caddesi ve Ağrı Caddesi boyunca ilerleyelim biraz. bin dokuz yüz seksen üç yılında büyük bir deprem yaşanmış olan Horasan'da maalesef birçok tarihi yapı zarar görmüş. Yazılıtaş Mahallesi'nin yakınındaki Urartu Kitabesi, Horasan'ın en önemli tarihi kalıntılarından biri. Kaya üzerine dikdörtgen iş içerisinde yazılan bu çivi yazısı kitabe, günümüze kadar tahrip olmadan gelebilmeyi başarmıştır.
Kitabede Urartu Kralı Menva'nın Diavhi ülkesine yapmış olduğu seferi anlatılır. Yazıtın son cümlesi şu şekilde. Menva der ki, her kim bu yazıtı tahrip ederse, her kim suç işlerse, her kim bir başkasına bunları yaptırırsa, her kim değişik bir şey yani ben yaptım söylerse, Tanrı Haldi, Tanrı Teyşeba, Tanrı Şivini ve bütün tanrılar onu gün ışığından yoksun etsinler. Ahmet Efendi, Güreşken Baba, Hasan Dede, Horasan Baba, Huykesen Baba, Kara Şeyh, Kuzuçam Baba, Eskici Baba, Hacı Ahmet Baba, Veli Baba, Postlu Baba, Şeyh Ocağı, Kubbeli Ziyareti. Saydığımız bu yerler Horasan'daki önemli ziyaret yerleri. Şu anda Horasan Belediye Başkanlığı binasının önündeyiz. Kaymakamlık binasıyla yan yana belediye binası. Horasan Camii Kebir Mahallesi'nde gezinelim biraz da. Ve Horasan Mesire Alanı. Mesire alanında sıra sıra dizilmiş kamelyalar. Burada oturup bir şeyler atıştırmak, dostlarla sıcak sohbetler etmek çok güzel olmalı. Çocuklar için bir oyun parkı da var alanda. Ve onun hemen yanında da açık havada spor yapmayı sevenler için spor aletleri. Mesire alanının ortasında bulunan kafe de pek güzel görünüyor doğrusu. Burada gençler de unutulmamış. Bir futbol sahası ve basket sahası görüyoruz. İlçenin mezarlığı da burası. Mezarlığın hemen yanında da Hasan Baba Türbesi bulunuyor. Hasan Baba, Horasan Baba olarak bilinen Eren'le birlikte bu bölgeye gelen Allah dostlarından biri olarak kabul ediliyor. Ve Horasan Camii Kebir Mahallesi'nde bulunan Horasan Baba Türbesi de işte burada.
Horasan Baba ya da diğer adıyla Şeyh Seyyid İsmail Kemalettin Hazretleri ve torunlarıyla müritlerine ait kabirler var bu türbenin içinde. Bu mezarlar Rus Savaşı sırasında bir Rus komutan tarafından tahrip edilmişler. Burası Horasan'ın hastane bölgesi. Kuşlar nasıl da ahenk içinde uçuşuyorlar gökyüzünde. Horasan'ın geleceğimize ışık saçan bir eğitim kurumunu ziyaret etmeden olur mu hiç? Kazım Karabekir İlkokulu ve Ortaokulu'ndayız. Okulun ortaokul kısmında yaklaşık seksen beş, ilkokul kısmında ise seksen öğrenci eğitim alıyor. Yolunuz açık olsun gençler. Ülkemiz ve tüm insanlık için güzel adımlarınız olsun. Şimdi ise Mehmet Sekmen Mesire alanındayız. Büyükşehir Belediye Başkanı Mehmet Sekmen'in adını taşıyan bu parkın içinde oturmak için kamelyalar, hareket sevenler içinse basket ve futbol sahaları var. Ve tabii çocuklar için de oyun parkı. Aras Nehri ile arasından yol geçiyor parkın. Kamelyalarda oturan şu ailelere bakın. Bu güzel günün keyfini çıkarıyorlar. Ve tabii çocuklar da mutlu burada olmaktan. Ne güzel. Aileler mutluysa toplum mutludur. Huzurlu bir toplum olmanın yolu huzurlu ailelerden geçer. Burası Merkez Orta Cami. Bir de kış mevsiminde bakalım mı Horasan'a? Şöyle kışın buz gibi soğuğunda göç etmeyi unutmuş bir kuş misali uçalım Horasan'ın üstünde.
Nasıl da beyazlamış dağların başı. Dağlar öyle sevmiş olmalı ki bu soğuktan beyazı, merkezden kar kalktığında bile onu hala başlarında tutuyorlar bir ehram gibi. Horasan ilçesine yaklaşık on kilometre, Erzurum'a yüz iki kilometre mesafede yer alan Hızır İlyas köyünde bulunan Hızır İlyas kaplıcalarını da ziyaret etmeden olmaz tabii. Kaynaklar, cilt hastalıkları, romatizma, kadın hastalıkları ve kemik kireçlenmeleri için şifa olan buradaki suyun bikarbonat, klorür, sülfat, kalsiyum ve karbondioksit gazı içerdiğini belirtiyor. Bayram Camii'ne de selam verelim. Erzurum'da olmak çok keyif verdi bize. Tarihe bir yolculuk yaptık böylece. Aras Nehri ve Kemerli Köprü büyüledi bizi. Güzel yurdumuzun her adım toprağı ayrı bir hazine. Çok değerli bir miras. Ne mutlu bize.